Türk yaylarıyla, oklarıyla, zihgirlerle ve diğer geleneksel ekipmanlarıyla yapılan bir spor. Ve bu spor etrafında şekillenen disiplinler, teknikler, beceriler, uygulamalar, ritüeller, yarışmalar, zanaatkarlıklar ve birliktelikler. Geleneksel Türk okçuluğu.
İki tane amaç var aslında bu sporu yapmakla. Birisi bir spor bilindiği gibi ama bir daha önemli bir tarafı var. Bu bizim bir ecdat yadigarı kültürümüz. Dolayısıyla bunun kültürel tarafını ritüelleriyle, kıyafetleriyle, teçhizatıyla, her yönüyle yaşatmaya çalışıyoruz ve buna dikkat ediyoruz.
Geleneksel okçuluk dünyanın pek çok tarafında bu işin ilgilileri tarafından kendine has geleneksel malzemelerle yapılan bir spor dalı ve yaşam biçimi.
Yüzyıllardan beri yaş, köken, din ve cinsiyet ayrımı gözetmeksizin toplumun her kesiminden kişilerce yapılan bu spor, atalarımızdan bizlere kalan köklü bir mirastır. Geleneksel okçuluk, usta-çırak ilişkisiyle bilgi ve tecrübeler aktarılarak günümüzde de özenle yaşatılmaktadır.
Okçuluğu her yaşta, her kesimden, 4 yaşındaki küçük kızlar dahil okçuluk yapabilirler. Her kesimden, her kültürden insanlar için birleştirici bir unsurdur.
Yaya ve atlı olarak gerçekleştirilen farklı atış disiplinleri vardır geleneksel Türk okçuluğunun. Kemankeşin bakışını keskin kılan puta atışları, öngörüsünü, idrakini zorlayan menzil atışları, okun ve bileğin gücünü harmanlayan darp atışları, üstün bir biniş ve zamanlama becerisi gerektiren kabak atışları, hedefe odaklanırken atla bir olmayı öğreten tabla atışları. Her bir atışın yapılabilmesi, ustalardan geleneksel atış ve antrenman tekniklerinin hakkıyla öğrenilmesine bağlıdır.
Kaldı. Tekrardan çek. Ya!
Üstad adı verilen hocalar, okçu adaylarını geleneksel okçuluğun dingin dünyasında talep etmenin, okçuluğa talip olmanın ayrıcalığına çağırdıklarında artık meşk vakti gelir. Çile çekilir, yol yöntem öğrenilir, ok ve yay yaren olur okçunun hayatına. Manevi bir iklimden de ilham alır geleneksel Türk okçuluğu. Ya Hak nidasıyla ok atılırken her oku Allah için atar okçu. Oku atan okçu değil, inançtır. Bilir, okun menzilini hedefle buluşturan haktır. Uygulamalar ve ritüellerde öylesine titiz davranılır ki canlının yaşam hakkı konusunda kuşların bile göç yolları gözetilir. Atlarsa kardeştir atlı okçulukta.
Atlarımızın hepsi yarış emeklisi atlar. Genel olarak bir atlı okçunun eline düşen bir at çok şanslıdır. Onun için yapacağı spor çok daha basit, sakatlanmasına maruz kalmayacak ve temel eğitimi gerekliliğiyle çok sağlıklı bir rehabilitasyon sürecinden geçecek.
Eğitimler sırasında gençlerin kültürel değerlere ilişkin görgülerini ve bilgilerini arttırmaya ve onların çevreye saygılı bireyler olarak gelişim göstermelerine de özel önem verilir bu mirasın icrasında. Geleneksel okçuluğun icrasında kullanılan ekipmanlar, malzeme bilgisi, beceri, sabır ve ustalık gerektiren bir zanaatkarlıkla üretilir.
Osmanlı yayları literatürde Türk yayı olarak geçmektedir. Asya kökenlidir. Asyatik tip yay diyebiliriz. Çünkü çok parçalıdır. Yapımında manda boynuzu, ağaç, aşil tendonları ve balık tutkalları kullanılmaktadır. Yay imalat aşamasında manda boynuzundan şerit şeklinde çok düzgün plaka çıkarılır. Ağaçlarımız 4-5 saat kaynatılıp baş kasan açısı verilir. Kalıplarda yine salı büktüğümüz gibi baş kasanlar da bükülür. Kabzamız da buna çatıldıktan sonra arka tarafına boynuzun biri ve diğeri balık tutkallarını kullanarak yapıştırırız. Bu yapıştırma işleminden sonra sığır tendonlarını üzerlerine 1, 2, 3, 4 sıra halinde yetecek ve uygun gördüğümüz kadarda ve kararda döşeriz. Bu döşeme işleminden sonra yayın aldığı tip, şekil, form böyle olmaktadır. Bu bitmiş halidir. Bittikten sonra ve bir sene bekleme aşamasından sonra yayımızı atıcılarımızın eline verir ve kullanırız.
Yayımızın bölümleri vardır. Baş, çilenin takıldığı tonç kertiği, tonç kertiğinin altında dayanıklılık versin diye sinir sargısı, çilemiz, kasan, sal, kabza, iki boynuzun birleştiği yere çelik dediğimiz vahdaniyeti temsil eden bir kemik konmaktadır.
Geleneksel Türk okçuluğunun unsurlarından biri de baş parmağa takılan zihgirlerdir. Okçular bu yüzüğü sadece yay germek için değil, bir okçu nişanesi olarak günlük hayatta kültürel kimliklerinin bir parçası olarak da taşırlar.
Zihgir bir okçu yüzüğüdür. Ok atarken kirişin parmağı zedelememesi için, acıtmaması için kullanılır. Her kemankeşin mutlaka parmağında bir zihgir vardır. Kendi aralarında bir kimlik gibidir bu. Yaya bu şekilde tutuyorsun, kirişe çekiyorsun. Kirişe taktıktan sonra yüzükle çekiyorsun. Kiriş parmağına değmemiş oluyor. Hem parmağı zedelemiyor hem de kullanırken kolay kurtulmasını sağlıyor kirişin.
Her şey bir amaca hizmet eder. Tıpkı zanaatkarların yeteneğinin okun hedefi bulmasında hizmet etmesi gibi.
Ok bizim için sadece yayla fırlatılan bir ağaç parçası değil. Bunun üzerinde malzeme bilgisi, işçilik, ilim, matematik, sanat hepsi bir bütün haline gelmiş ve yüzyıllar boyunca süregelerek bizim için bir miras oluşturmuş. Dış şeklini verdikten sonra kertik açmak suretiyle kirişe oturabilecek bir hale getireceğiz. Daha sonra üzerine balık tutkalıyla saracağız. Gez kertiği en son halini aldı. Yayın içerisine oturduktan sonra düşmemesini sağlıyor bu. Üzerine sağlamlaştırmak için sinir saracağız. Ucuna kemik takacağız. Şimdi okumuzun bal mumu ile cilalanması söz konusu. Bal mumu işlemi biten okumuza yelek yapıştıracağız. Kuş tüyü. Yeleklerin kesme işlemi de bittikten sonra okumuz uçmaya hazır.
Doğal kaynakların kullanımıyla üretilen okçuluk ekipmanları, onların kullanımıyla renklenen yarışmalarla insanlığın ortak kültürel değerler etrafında buluşmasına da vesile olur.
Dünyanın birçok yerinde müsabakalara katıldım. Bu müsabakalar tabii her kültürün aslında ortak mirası olarak görülmekte atlı okçuluk. Bundan dolayı da bizim Çok rahat dostluklar kurabildiğimiz, güzel arkadaşlıklar elde ettiğimiz bir ortam oluyor.
Günümüzde geleneksel Türk okçuluğuna duyulan ilgi bir çığ gibi artmakta ve toplumun her kesiminden insanların katılımıyla ecdat yadigarı bu mirasımız daha da güçlü bir şekilde ihya edilmektedir.
Özellikle son 15-20 yıla baktığımızda bu Türk okçuluğu üzerinde kültür mirasını taşıma hareketinin daha örgütlü, daha aklı başında bir şekilde ve ülkenin dört bir yanında daha yaygın bir şekilde yapıldığına şahit oluyoruz.
Edeptir edebe ulaşan kavlimiz. Meşkle kuşanır, nefsimizle cenk ederiz. Bizi biz yapan özümüzdür, bilir, adalet, asalet ve merhamet şiarıyla ya hak deriz.
Ya Hak!